Elmadağ Kayak Merkezi. Tehlikelerle dolu bir vadi. Snowboard için çok tehlikeli. Her an karşınıza bir taş çıkabilir. Kaya çıkabilir. Sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Ve zirvede Fuat Usta kayışını gerçekleştiriyor. Kayışına başladı. Zirveden iniyor. Tehlikeli vadiden. Elmadağ'ın sürprizlerle dolu vadisinden iniyor. Ve sonuç, demiştim ya hani, sürprizlerle dolu. İşte o sürprizlerden birisiyle karşılaştı. Takıldığı yer. Karşınızda Yunus Hoca. O da kayaklarla iniyor. Zorlu, taşlı arazide. Bir imkansızı başarmak istiyor kayak takımlarıyla. Acaba zirveden güzel bir iniş yapabilecek mi? Bakmayın, profesyonel değil. O da amatör. Ama tüm korkularını yenerek çıktı bu zirveye. El sallıyor. Geleyim mi diyor. Gel, gel, ne olursan ol gel. Dedikten sonra inişine başladı. Demiştik profesyonel değil diye. Sanırım yemedi, vadiden çıkıyor. <laughs> İyi seyirler.